Merhaba arkadaşlar. Öncelikle Ramazan ayımızın bütün Müslüman alemine hayırlı olmasını, bolluk, bereket, huzur getirmesini temenni ediyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ve bugün ben mutfakta bir şeyler yaparken sizlerle sohbet etmek istedim. Ve uzun zaman oldu mutfakta sizinle sohbet ederek yemek yapmayalı. Özlemişim ya. Hiç böyle hatalar yapar mıydım? Yapmazdım. Ben sürekli mutfağa gelince size bir merhaba deme isteği geliyordu ama çok uzun zaman oldu merhaba demeyeli mutfaktan. <clears throat> Bugün ben biberli ekmek yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, bu biberli ekmeğimin içi Hatay yöresine ait biberli ekmek yapacağım. Bu da benim hamurum. Bu kadar az bir şey yapacağım. Ve bir de kurabiye yaptım. Kurabiyemin adı Kukule. Kukule kurabiye duydunuz mu? Duymuşsunuzdur. İşte kurabiyemi yaptım, onu dolaba koydum. Onun dinlenmesi gerekiyor. Çok yoruldu kurabiye. <laughs> Kurabiyemi dolaba koydum. Çünkü mutfağı ben bir karıştırıyorum arkadaşlar. Yok böyle bir şey ya. Mutfağa yemek yapmaya değil, sanki savaşa giriyorum gibi. Allah'tan telefon yukarıda da tezgahın şu kısmını görmüyorsunuz. Yani çok rezil bir vaziyette çalışıyorum. <clears throat> Sonrasında toplamıyor mu? Topluyorum ama başlangıçta her şey her yerde. Şimdi biberli ekmekle kurabiyemi birbirine karıştırırım dedim. Bir de video çekerken hepsi birbirine karışır. En iyisi mi ben ayrı ayrı yapayım bu işi dedim. Ve kurabiyemi yapıp dolaba koydum. Ondan sonra biberli ekmeğimin içini hazırladım. Hamurunu biraz dinlendirdikten sonra aa dedim, ben buradayım artık, mutfaktayım. Ramazan boyunca da her gün yapmasam da gün aşırı 2 günde bir mutfakta olurum. Ve mutfağa girip yemek yaptığım sürece de sizlere buradan merhaba diyeceğim. Ve şöyle Ramazan boyunca da ben sizlere hadis okumak istiyorum kısa kısa.
Şöyle bugün ilk okuyacağımız hadisimiz şu olsun. Doğrulara sarılınız. Şüphesiz ki doğruluk iyiliğe, iyilik de cennete götürür. İnsan doğruyu söyleye söyleye neticede Allah katında sıddık yani doğru sözlü mertebesine yazılır diyor. Bu bizim hadisimiz. Bunu okuduk. Şimdi size şu şeyimizi ilk önce atalım arkadaşlar. Dakika tutacağız. Bakın dakikamızı sakın sakın unutturmayın bana. Çok uzağa geldim. Evet. Bakın kurabiyelerime. Ay, size gösterirken düşürecektim. Bakın. Şimdi bunlar 15 dakika kadar falan fırında. Ay çok özür dilerim. Dolapta durdular. Şimdi de 15 dakika kadar fırında kalacaklar. Tamam. 3'ü çeyrek geçe falan çıkartırsam herhalde kurabiyemiz olmuş olacak. Size bittiği halinde gösteririm. Şimdi ben bunları niye böyle tek tek ayrıntılı ayrıntılı anlatmıyorum? Çünkü ben yemek tarifi vermeyi sevmiyorum arkadaşlar. Ben sohbet etmeyi seviyorum. Onun için sohbeti tercih ediyorum. Ve size bugün şöyle çok güzel, beni çok etkileyen bir hikaye anlatmak istiyorum aslında. Muhibe ve arkadaşları, bilmiyorum duymuş olabilirsiniz hikaye sevenler. Ben çok severim hikayeyi, hikaye okumayı, kitap okumayı, şiir dinlemeyi. Yani seviyorum ben. Fırsat buldukça da okuyorum. Ha, eskisi kadar sizlere okuduğum kitaplarımı paylaşmıyorum ama sizleri sıkmamak için anlatmadığımı, okumadığımı düşünün lütfen. Ama bugün anlatmak istiyorum. Şöyle dört kız arkadaş, birbirleriyle çok iyi anlaşan, birbirleriyle çok iyi geçinen dört kız arkadaş. Üniversite öğrencisi bunlar. Bir tanesinin adı Mühibe. Bir gün üç arkadaş Dışarıya bir yerde buluşuyorlar, dışarıda bir yerde işte, ama oruçlar, güzel vakit geçiriyorlar. Sonra içlerinden bir tanesi diyor ki ya biz bugün buradayız ama Muhibe nerede? O neden bizim yanımızda değil? Muhibe'yi de şey yapsaydık, çağırsaydık falan diyorlar. Ondan sonra diyorlar ki aa, Muhibe bizim yanımızda değilse biz Muhibe'nin yanına gideriz. İftarımızı da yaparız, oradan evlerimize gideriz diyorlar. Ve üç arkadaş Muhibe'nin evinin yolunu tutuyor. Muhibe'nin kapısına geldiklerinde zile basıyorlar. Muhibe o kocaman gözlerini açarak sanki niye geldiniz der gibi arkadaşlarının yüzüne bakıyor ama arkadaşları Muhibe'nin o şaşkın bakışına hiç aldırmadan içeriye giriyorlar. İlk önce bir şaşkınlıklarını gizleyemiyorlar. Böyle çok şaşırıyorlar aslında. Çünkü Muhibe'nin durumunu bilmiyorlar. Muhibe yoksul bir ailenin kızı. Ondan sonra Muhibe'nin annesi diyor, kızlar geleceğinizi haber verseydiniz ben size neler neler yapardım. Köfte yapardım, çorba yapardım. Hatta bugün tarhana çorbası yapacaktım ama işte tüpçü tüpü getirmedi. Şu oldu, bu oldu, bir sürü bahaneler. Mühibe'nin küçük erkek kardeşi de annesi öyle derken gözleri yerinden fırlıyor. Hemen mutfağa gidip bakıyor dolaba, koşarak bakıyor, dolap bomboş. O sinirle annesinin yanına geliyor. Hani dolabımızda her şey vardı, hiçbir şey yok anne diyor. Mühibe'nin annesi mahcup bir şekilde iftara sadece kuru ekmeklerden yapılmış makarna dedikleri bir şey getiriyor işte. Kızlar o makarnayı yiyorlar ama burunlarının direği sızlıyor, içleri acıyor. Dışarıya çıktıklarında hepsi de o kadar üzgünler ki hiç kimse birbiriyle konuşmadan herkes evine gidiyor.
Ve o gün sabaha kadar bu üç arkadaş düşünüyorlar biz Muhibe için ne yapabiliriz diye. Sonra üçü anlaşıyorlar. Mahallelerindeki bir markete, yani bakkala mı markete mi gidiyorlar. Onlara bir koli hazırlatıyorlar ve bu koliyi de Muhibe'nin evine götürmesini istiyorlar. Hatta Muhibe üzülmesin, incinmesin, kırılmasın diye o bakkala diyorlar ki bunun bir kampanya olduğunu söyleyin. İşte bu ücretsiz ve bu bizim yaptığımız bir kampanya. Ramazan boyunca her gün birilerine bu şeyden, koliden götüreceğiz diyerekten şey yapıyorlar. Adamı tembih ediyorlar. Adam koliyi hazırlıyor. Ertesi gün Muhibe'nin evine götürüyor. Muhibe'nin annesi, kardeşi ve Muhibe gelen koliyi görünce o kadar mutlu oluyorlar ki hemen ertesi gün Muhibe okulda arkadaşlarına söylüyor. Ya neydi sizin o haliniz Allah'ını severseniz? Hiç habersizce iftara mı gelinir? Siz bugün gelin ve annem neler yapıyor, neler yapmış bir görün diyorlar. <clears throat> Kızlar bu işe çok seviniyorlar çünkü bakkalcı dediği gibi kızların aldığı, hazırladığı koliyi kendisi vermiş gibi götürüp veriyor. Muhibe'nin hiçbir şeyden haberi yok. Ve ertesi gün iftara Muhibe'nin evine gidiyorlar. Annesi her şeyi yapmış. Kızlar oturuyor. Köfteler, börekler, tatlılar, her şey yani. Annesi diyor ki kızlar siz geçen gün habersiz geldiniz. Eğer haberimiz olsaydı o gün de size çok güzel bir iftar sofrası hazırlardık. Çocuk bakıyor. Anne o gün sen hiçbir şey yapamazdın. Neden böyle söylüyorsun ablalara diyor. Çünkü dolabımız o gün bomboştu diyor. Kızlar çocuğun söylediğini duymamış gibi yapıyorlar. Güzelce karınlarını doyuruyorlar ve Muhibe'ye de hiçbir şey söylemiyorlar. Huzurlu bir şekilde evlerine gidiyorlar.
Evet arkadaşlar, eğer biz de huzurlu, sizler daha doğrusu hepimiz için geçerli. Gerçekten de etrafımızda Muhibe'nin ailesi gibi birçok aile olabilir. Ya da etrafımızda yoksa duyduğumuz, gördüğümüz birileri olabilir. Muhibe gibi olan insanlara yani şu Ramazan günü yüzlerini güldürelim. Ya, koli koli bir şeyler götürmesek de yaptığınız bir çorbayı dahi ikram etseniz o kadar büyük sevaba girmiş olursunuz ki. İşte gönlü güzel ve huzurlu, ferah bir şekilde evlerine gidiyor o kızlar. Bizler de huzur içinde evlerimizde olmak istiyorsak etrafımızdaki muhibeleri görelim lütfen. Arkadaşlar benim videom çok uzadı ve ben biberli ekmeğimi ve kurabiyemi size göstermek istiyordum. Ama videomu da daha fazla uzatmak istemiyorum. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Video çekmeye devam edeyim, devam ke mi diyeyim yoksa lorke lorke mi? <laughs> İşte arkadaşlar ya bilmiyorum, bazı arkadaşlar böyle dizi film gibi video çekiyorlar ya, onun için ben de bu kadar uzun olmasını istemiyorum. Size şöyle yapalım arkadaşlar. Ben bu videomu sonlandırayım. Çünkü devam etsem de herhalde iftara <laughs> kadar devam ederim. <laughs> İftara kadar böyle burada şey yapıyormuşum, size video çekiyormuşum. Çok gülerim. Nasıl olsa benim acelem yok. Benim iftara hem gelenim yok, hem gidenim yok, hem yemek bekleyenim yok. Ya bir başımayım. Kendi başıma hükümetim aslında. Onun için ben bu videomu sizleri daha fazla daraltıp bunaltmamak için. Yani inşallah Allah nasip ederse tekrardan burada olacağım arkadaşlar. <laughs> Lafa bak nerede? <laughs> <laughs> Nerede olacağım ya? Tabii ki evimde olacağım. Şimdi bu biberli ekmeğimizi ben güzel güzel açıyorum. Ben sizleri seviyorum ve bugünlük Ramazan'ın ilk gününden hepinizin evine kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. İftar sofralarınız, sahur sofralarınız bereketli olsun diyorum. Ve kendinize çok iyi bakın. Ben sizleri seviyorum arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Hoşça kalın.